Videoda göstereceğim inşallah. Rengarenk örgülerimiz. Burada el emeği göz nuru yine annem battaniye işlemiş. Kadife ipten. Şu yine öyle aynı şekilde ama bunu şişle işlenmiş. Şu elde yapılmış. Bu da hazır battaniyesi. Pazen battaniye pamuklu. Şu da ayrı bir bohçası. Şu bizim bulut yastığımız. Meleğim için. Bu da ayrı bir bohça. Bu yine yastığı. Altın yastığı diyorlar. Ben yıllar önce yapmıştım. Bugüne kadar öyle sakladım kendisine. Çok şükür. Gerçek oldu. Bu da sürpriz yastığımız. Bu da Melek Neva yazdığımız yastığımız. Kendim yaptım. Biricik yeğenime. Çok tatlı. Burada yine yazlık battaniye kendisine işledim. Hareketli çiçeklerle, yapraklarla süsledim. Rengarenk. Ve burada ana kucağımız var. Bebek yuvamız. İçinde yine yastığı. Kenarında fiyonku ile beraber. Kenarları hep dantellerle süslü, fırfırlarla süslü. Bebek yuvası. Bu da puset örtümüz. Bu da alt değiştirme minderimiz. Bu da böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Hepsi el emeği, göz nuru. Hepsini kendim yaptım. Bazılarını değil ama çoğunu kendim yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmayı da unutmayınız lütfen. Burada çiçeklerin orta kısımlarına tohum yapmışım.
Evet, aynı şekilde görüyorsunuz.